Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Suriye'nin kuzeyinde El-Kaide'ye bağlı gruplarla PKK'nın Suriye kolu PYD arasındaki çatışmalarla ilgili konuştu. Davutoğlu, PYD'nin özerklik ilan etmesiyle ilgili de defakto durum yaratma çabası Suriye'deki kırılgan durumu daha da artırır. Rejim grupları birbirine düşürmek için adımlar atabilir, hiç kimsenin bu oyuna gelmemesi lazım dedi.
Türkiye sınır güvenliği ve vatandaşlarımızın güvenliği bağlamında her türlü tedbiri almaktadır, almaya devam edecektir. Bu çerçevede de zaten Türk Silahlı Kuvvetlerimiz kendilerine verilen angajman kuralları çerçevesinde olayların gelişmesine paralel olarak gerekli tepkileri vermiş, Türkiye'ye dönük atışların olduğu mevzilere yönelik olarak atışta bulunmuş ve tahrip etmiştir. Bundan sonra da kimden ve hangi gruptan ve hangi gerekçeyle olursa olsun sınır güvenliğimize dönük her türlü tehdide karşı en etkin yöntem alınacak, anında cevap verilecektir. İkinci olarak Suriye içindeki gelişmeler bağlamında tabii Humus'ta yoğunlaşan çatışmalar dolayısıyla ortaya çıkan boşluk Resulayn'da bir şekilde bu boşluğu doldurmak isteyen gruplar tarafından istismar edilmeye çalışıldı. Zaten Suriye'de son derece kırılgan ve gerilimi yüksek bir iç savaş durumu var. Herhangi bir yeni emrivaki ya da de facto bir durum yaratma çabası bu kırılganlığı daha da artırır ve çok daha olumsuz neticelerin doğmasına sebep olur. Tabii rejim Kürtleri Araplara, Arapları Türkmenlere ve değişik etnik ve mezhebi grupları birbirine düşürmek için bazı taktik adımlar atabilir. Hiç kimsenin bu tür emrivakilere yönelmemesi ve bu oyuna gelmemesi lazım. Bu emrivakinin tanınmasını bırakın, aksine çok daha yoğun çatışmalara sebebiyet verir. Biz her zaman söyledik, Suriye içinde herhangi bir mezhep ya da etnik temelli de facto durumların daha büyük durumları kabul etmek mümkün değil ve daha büyük krizlerin sebebi olur. Peki, çok teşekkürler.